Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Arkadaşlar, dostlar, güzel insanlar, lütfen can kulağıyla Kur'an'ı dinleyin. Eğer Allah'ın sözünü temiz bir akıl ile dinlerseniz başka bir söze ihtiyacınız olmaz. Parantez içinde hadis ve rivayetlere ihtiyacınız kalmaz. Siz hadislerin, rivayetlerin, bir takım menkıbe ve hikayelerin size ayetleri daha iyi açıklayacağını söyleyen insanlar yalan söylüyor. Eğer onların size anlattıkları hikayeler hakikaten ayet için, Kur'an için gerekli olan bir argüman olsaydı, vallahi Allah onu da yazardı. Bakın, nuzul sebebi diye bir hurafe zinciri var. Adam diyor ki ayetin nuzul sebebi var kardeşim, sen bunu nasıl inkar ediyorsun diyor. Ben hatıramı anlatıyorum. Adam bana diyor ki yoksa sen inkar mı ediyorsun diyor. Ben dedim ki ya dedim o arkadaş dedim İranlı. Ha o başka, tamam. Ne oldu? Bakın adama hatıramı anlatıyorum. Hatıraya adam müdahale ediyor. Diyor sen diyor nuzul sebeplerini diyor inkar mı ediyorsun Mahmut abi diyor. Ben de ona diyorum ki ya inkar ediyorum ama o İranlı diyorum, Şia, Azerbaycan'dan arıyor. Ha tamam o zaman. Ne oldu? Ne oldu? Bir İranlı Azerbaycan'dan arayıp bana nuzul sebebi anlatınca sana göre normal, hatta üzerine teşekkür ediyorsun. Ama onu söylemesem sen zıplıyorsun. İşte arkadaşlar bu zıp zıpların genelde bir metodu var. Nedir bu metot? Bizim yüzümüze karşı hadisleri şöyle savunurlar. Mesela Resul bütün köpekleri öldürün dedi ama niçin dedi biliyor musun? Orada çocukları öldüren salgın bir hastalık vardı. O salgın hastalığın mikroplarının da köpekten geldiğini Resul kendisi bildiği için, ilmi dahilinde Allah bildirdiği için Resul de dedi ki köpekleri öldürün. O köpeklerin öldürme sebebi odur. Resul niçin hadisinde bunu söylemiyor? Resul niçin bütün köpekleri öldürün hadisinin önünde ya da arkasında çocukları öldüren hastalığın illeti köpeklerden kaynaklanıyordur. Bu yüzden bütün köpekleri öldürün neden demiyor? Hadis çok uzun olur diye mi söylememiş? Sizin 2 sayfalık, 3 sayfalık hadisleriniz var.
Ama amaç o değil. Amaç bize karşı onların dansözlük motifleri, figürleri. Bunu sürekli yapıyorlar. Hadisleri tevil ederken, bize karşı hadisleri savunurken mesela çok basit bir hadis. Sadaka ömrü uzatır. Şimdi burada anlaşılmayacak bir şey var mı arkadaşlar? Parayı atarsanız, sadakayı verirseniz fazla yaşarsınız. Ama ne diyor? Hayır. O uzatır değil, bereketlendirir. O manada anlamak lazım. Bereketlendirir diyor. Uzatır yazıyor işte. Hayır. Oradaki uzatmak manası sadaka verirseniz ömrünüz bereketlenir. Ölüm ne bir an ileri ne bir an geri kalır, değişmez. Ama bereketli olur. Yani çok faydalı, çok güzel işler yaparsan o ömür sanki bitmiyormuş gibi bereketlenir. Oradaki sadaka ömrü uzatır demek bereketlenir demektir diyor. Böyle diyorlar. Siz de isterseniz deneyin. Tamam. Kabul ettik. İyi de bu münafıklar kendi cemaatlerine niye tersini anlatıyor? Evet. Bize söylediklerini bizi susturmak için konuşuyorlar. Ama kendi cemaatlerine bakın nasıl anlatıyorlar. İşte Halep oradaysa arşın burada türünde bir video. Bakın ne diyor. Buyurun.
Namazlı abdesti gencin çok önemli. Ondan sonra Hazreti Cibril gel dedi, sen bunu çok mu seviyorsun dedi, çok seviyorum. Dedi, yarına sağ çıkmaz dedi. Eceli geldi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üzüldü ama ne yapsın bir şey. Ya
Bakın namazlı abdestli genç birisinin eceli gelmiş. Cebrail Resul'e o çocuğun o gece öleceğini söylüyor. Resul de üzülüyor.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah hayırlı uzun ömür versin diye dua da etmedi. Çünkü o noktada Efendimiz dua etmedi ama etmediği halde baktı ki çocuk, genç sabah namazına geldi. Allah. Dedi ki bu gece ölmesi lan.
Allah Allah. Arkadaşlar Resul dendiği zaman, Muhammed ismi geçtiği zaman tüyleri diken diken olan, huşu içinde, ayak ayak üstüne atanın indirdiği, ellerini göğüslerine götürdükleri, selatü selamlar getirdikleri, bu kadar hassas oldukları bu insanlar Allah kelimesini nasıl kullanıyorlar görüyor musunuz? Şaşırınca Allah Allah diyor. Neden? Çünkü paşamız şaşırdı. Allah Allah. Şaşırmış. Şaşırma ifadesi. Bunların Allah'ı kullanma kelimeleri nedir biliyor musunuz? Sürekli hatırlatıyorum. Lütfen siz de seyredin, dinleyin, görün, farkına varın. Sakarlık yapınca hay Allah, alay ederken Allah Allah.
Ve sizin bir işiniz eğer olmayacaksa, ümidi kesmişseniz, bunlar ne diyorlar biliyor musun? Senin işin Allah'a kalmış diyorlar. Olmayacak iş için kullanıyorlar. Neden? Çünkü olup neticeye kavuşan işleri Allah'tan değil. Kendi zekalarından, kendi kabiliyetlerinden. Kendi kabiliyetlerinden işleri başardıkları için başaramayacakları işe senin işin Allah'a kalmış diyorlar. Ne demek istediğimi biraz düşünün, anlarsınız. Şimdi Allah Allah, çocuk ölmemiş. Niye ölmemiş arkadaşlar?
Cebrail Aleyhisselam haberi şaşmaz. İşte onu demek istiyorum. Allah'ın ilmi değişmez, meleklerin ilmi değişir. Al o dosyayı, ver bu dosyayı derler yani. Ondan sonra Efendimiz Aleyhisselam çok sevindi, ferahlandı falan. Sonra Hazreti Cibril'e, Cibril tabi geliyor gidiyor devamlı dedi. Ey Cibril dedi, bu haber, senin haberin şaşmaz. Nasıl, ne oldu? Dedi sonra ben de dedi öğrendim. O dedi yolda giderken bir helva bir şey almış. Sonra onu giderken daha eve gitmeden fakirin birini görmüş. Ona sadaka vermiş. Ömrüne uzatma gelmiş.
Gördünüz mü arkadaşlar? Helva vermiş. Fakirin birisine helva vermiş. Ömrüne uzatma gelmiş. Bu kişiye özel de değil. Helvayı vermiş, sadakayı verdiği için ömrüne uzatma gelmiş. Bu adamların bu mantığına göre bizim dernek başkanları ölmez ya, ölümsüz olur ya. Adamlar gece gündüz dağıtıyorlar. Fakir, fukara, yoksul dağıtıyorlar habire. Bir helva vermekle düşün, ne oldu? Ertelendi. Arkadaşlar hani bereketti? Sadaka ömrü bereketlendirirdi. Ne oldu? Burada mecaz yok. Gördüğünüz gibi bakın. Çocuk sadakayı, helvayı vermiş. Herkes şaşırıyor. Cebrail bile şok. Cebrail aleyhisselam bile şaşırıyor. Ben de şaşırdım diyor. Resul de şaşırıyor. Ne oldu? Sadaka verdi, ömrü uzadı. Peki biz sorduğumuz zaman sadaka ömrü uzatır aslında mecazdır. Buradaki kastedilen berekettir diyenler nerede? Nerede olduklarını bilmiyorum ama iki taraftan birisi yalancı arkadaşlar. Ya bereketlendirir diyenler yalan söylüyor. Hadise iftira atıyorlar. Ya da Cübbeli hocamız yalan söylüyor. İkisinden birisinde yalan var. Tabi fıkıhi kaideyi bir kenara bırakıyoruz. Neden? Çünkü fıkıhi bir kaide var. İkisi de doğrudur. Bu müthiş bir şey arkadaşlar. İkisi de doğrudur. Birisi değil. İkisi de doğrudur. Mesela şu anda hem Trabzon hem de Malatya Spor şampiyon oldu. İkisi de şampiyon oldu. Yok birisi küme düştü. Hayır kardeşim. İkisi de şampiyon oldu. Hem Malatya hem Trabzon şampiyon oldu. Allah dilerse niye olmaz?
İkisi de şampiyon oldu. Kabul edeceksin, itiraz etme. Allah dilerse niye olmasın? Akıl yok yok. Bu akıl dili değil, nakil değil. Sana nakil geliyor. Nakil geliyor, diyor ki ikisi de doğrudur. Nasıl, iyi değil mi? Ama elhamdülillah biz deşifre etmeye devam edeceğiz. Biz anlatmaya devam edeceğiz. Resul'e bu iftiraların çıkış kaynağı ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bana Kur'an'da namazın rekatını göster. Oradan geliyor bunlar. O soru bir kapı açıyor. O kapıdan bunlar da giriyor. Eğer kapıyı kapatırsanız kurtulursunuz. Ama yok, siz o kapıyı açık bırakırsanız onlar kapıdan daha neler neler sokuyorlar. Ondan sonra siz de başlarsınız bu hacı amcalarımıza sadakalarınızı yollamaya, bu adamlara zekatlarınızı yollamaya devam edersiniz. Ömrüm uzayacak diye. Onlar da toplarlar. Hakikaten bereketli bir ömür yaşarlar. Sizinki uzar mı bilmiyorum ama onlarınkinin bereketleneceği belli yani. <laughs> Arkadaşlar lütfen linklerini bu şahısların videolarının altına atın ve abone olmayı tavsiye edin. Beğenmeyenler, itiraz edenler de abone olsun, cevap yazsınlar. Desinler ki ben şahidim, adam ölecekti, sadaka verdik, uzadı. Gerçi sadaka ile ilgili hikaye çok da. Günahları siler var, başka neydi? Bayağı bir şey var. Ben de onların çeşitleri vardı, paylaşmıştım arkadaşlar. Lütfen abone olalım ve abone olmayı tavsiye ederim. Selam ve dua ile.